Bunu da inandırdı ya herkese. Uçurumun eşiğinden döndü resmen. Deli bu kız ya. İnsan kendi hayatıyla oyun oynar mı?
Hastalık işte. Normal bir insan sence böyle bir şey yapar mı?
Sen onu bırak da. Bu Sermet sana kafayı takmış, o ne olacak?
Ya gerçekten sen şu Sermet'i bana biraz anlatır mısın?
Oo, çok uzun hikaye. Kasabadan belalım. Aynı mahallede yaşardık. Fırat'ın da kanlısı.
Senin yüzünden tabii. Ya yıllarca böyle bir manyağa nasıl katlandınız? Çekilir dert değil ki bu adam.
Fırat'ın babasıyla bir takım işler güçler yapıyor bunlar. Ondan korkusundan da işte ilişkiler belirli bir ayarda tutuluyor. Yani hep nazik davranır bana. Tek istediği işte hayatımda biri olmayacak.
Ya böyle bir şey olabilir mi Narin? Bir de oturmuşsun burada sakin sakin anlatıyorsun. Vallahi aklım almıyor. Bana bak, yarın ilk işim sana bir koruma yollamak, aklında olsun.
Ya yok, gerek yok. Merak etme, bana bir zarar dokunmaz. Zaten ben dava açacağım bu sefer. Artık susmayacağım.
Aa şöyle ya, bir şey yapmak lazım tabii. Bak bundan sonra her koşulda, her şartta ben senin arkandayım. Korkmana gerek yok, korkulacak bir şey yok, tamam mı?
Atıf'cığım, ben buralara birilerinden falan korkarak gelmedim zaten. Sadece seni korumak için ayrılmalıyız, o kadar.
Narin Hanım, benim de kendimi korumak için bir takım numaralarım var elbet. Şimdi ayrılırsak ne olacak? Irmak yine çıldıracak. Şüpheleri depreşecek. Deniz'e de bu şüphelerini aktaracak. Deniz şüphelenecek, sen üzüleceksin, Deniz üzülecek, herkes üzülecek. Ben ne yapacağımı biliyorum, sen bana bırak.
Ne yapacaksın?
Görürsün yaptığım zaman.
İntihar ciddiye alınması gereken bir konu. Irmak Hanım'ın durumunda gerçek amacı ölmek değildi belki ama bir imdat çağrısı var. Yakınlarının bu konuda desteği çok önemli. Hemen tıbbi yardım için İstanbul'da iyi bir hekim bulmalısınız ve bu ihmale gelmeyecek bir durum.
Anladım.
Çok derin sorunları olduğunu bile bile yardım etmedim ben ona. Hemen alıp doktora götürmem gerekirdi.
Esas benim suçum. Ben öyle içtim içip herkesin içinde patladım kıza. Rezil oldu, kaldıramadı tabii. Of. Ya Deniz, çok kötü hissediyorum ya. Ben tam bir öküzüm. Keşke girmeseydim ikinizin arasına.
Onun aklını oynatmasının sebebi Fırat. Bu ilişkiden, bu saplantıdan bir an önce kurtulması lazım. Normal, sevgi dolu bir insan lazım ona. Bu adamla birlikte olmaya devam ederse iyice aklını oynatacak.
Hayır hayatım, öyle deme. Çocuk da mahvoldu. Hayır yani bu Fırat yarın öbür gün çekip gitse... Yani o zaman bu kız... Of. Ya neyse, kapatalım bu konuyu. Bir doktor buluruz, o halleder. Yani ben gerçekten anlamıyorum ne doğru ne yanlış. Sonuçta bu kadın erkek ilişkileri gibi böyle tehlikeli nükleer bir bölgede elini kolunu sallayıp da şuursuz dolaşılmaz.
Irmak'cığım bizi çok üzdün. Nasıl oldu? Yani nasıl geldin bu noktaya Irmak? Anlatmak ister misin bana?
Çok özür dilerim.
Tamam. Kabul ediyorum özrünü. Ama hepimizi çok korkuttun bak.
Ben sana o kadını sorduğumda niyetim kıskançlık yapmak değildi. Natalie ne iş yapıyordu hayatım?
<laughs> Natalie. Bakanlıkta çalışıyordu. Ben onu öldürmeden önce.
Sonra herkesin önünde düşmanca davrandın bana. Hepiniz güldünüz bana. Sonra gece yanımda yatmadın. Çok değersiz hissettim kendimi. Benimle ne kadar mutsuz olduğunu gördüm.
Irmak biliyorsun biz aylardır...
Ne biliyorum, biliyorum. Soğudun benden zaten. Ne zamandır bana dokunmak bile istemiyorsun. Ertesi gün içimdeki acı çok büyüktü. Birkaç tane hap aldım. Sakinleşmek için, uyuşmak için. Ama içimdeki acı ve öfke geçmedi. Birkaç tane daha hap aldım. Sonra başıma çok kötü bir ağrı girdi. Ağrı kesici falan aldım. Sonra suya baktım. O kadar sakin ve o kadar huzurlu görünüyordu ki. Ben de öyle hissetmek istedim. Kendimi suyun içine bırakıp uyuyup bu acıları hissetmemek istedim.
Senden 2 ay istemiştim sadece. Ve bunu bana veremeyecek kadar nefret dolu gördüm seni. Fırat, ben yılan değilim. Sadece çok acı çekiyorum.
Irmak. Bak kimsenin senden nefret ettiği falan yok. Bu kaygıları at artık kafandan Irmak, ne olur. Bak en başta kendin. Sonra hepimiz sana yardımcı olmak istiyoruz. Çok iyi bir doktorum var. Bak her şey düzelecek, inan bana. Tamam. Şimdi güzelce dinlen, uyu. Biz hepimiz dışarıdayız. Sabah erkenden eve götüreceğiz seni, söz veriyorum. İyi olacaksın. Hiçbir şey için kaygılanma, tamam mı? Hadi. Kapa gözlerini.
Beni tekrar kollarına aldığın gün ben iyileşeceğim sevgilim. Yemin ediyorum o pislik kadına bırakmayacağım ben seni.
Bu olaylar babana yansıdığı için çok üzgünüm. Keşke daha önce müdahale etseydim bu Sermet olayına. Çok ayıp oldu adama.
Yok canım, ne ayıbı. Adam zaten seninle tanışmak için can atıyordu.
Ya adam ilişkimizi gerçek sanıyor. Yani hakikaten çok ayıp oldu.
Zaten bilmiyor musun, benim böyle ayrılmalarıma çok alışkın o. Merak etme.
Peki. İyi misin?
Ha iyiyim iyiyim. Şu kızın durumu beni biraz allak bullak etti. Aşk acısı çekmek ne acayip bir şeymiş ya.
Senin başına gelmez, merak etme. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.